Şimdi efendim bizim Buldan ilçesi Denizli bağlı bir ilçe. Bizim Buldan ilçesinin tüm halkının geçim kaynağı dokumacılık idi. Herkes dokumacılık yapardı. Evlerimizde üç dört tane dokuma tezgahı vardı. üç dört tane olma nedeni babamız, annemiz, ninemiz, dedemiz, abilerimiz, ablalarımız çalışır bu tezgahlarda. Geçim kaynağı bu olduğu için çoğu zaman bu işle uğraşırız. Dokumacılık şimdiki gibi basit bir iş değil o zaman için. İplik alındığında ham olarak alınıyor çile halinde. Bu çile halindeki ipliklerin haşıllanması lazım, ağartılması lazım, kök boya olması lazım. Yani bir sürü işlemlerden geçiyor. Ben böyle bir ailenin, dokumacı bir ailenin içerisinde doğdum. O dokumanın içerisinde büyüdüm. Evlerimizin işlerinde hem mutfak hem yatak odası olarak düşünün odalarımıza. Ben küçüklüğüm dokumanın içinde büyümeye başladım. İster istemez üç dört yaşını geldiğinizde mecburen o dokumanın içinde siz de olmayı başlıyorsunuz. Çünkü yapmanız gereken küçük de olsanız bazı işlemler var. O işlemlere babanızı, annenizi yardım ederek geçirirken masır çıraklığı başlıyor. Masırdan sonra çözgü işleri başlıyor. Çözgü işlerinden sonra dokuma işleri başlıyor. Ben dolayısıyla bu dokuma tekstilinin, dokumanın içerisinde büyüdüm. Dolayısıyla öğrenmem annem ve babam, babaannemden öğrendim. Ee, ve mesleğimde bayağı bu meslekte çok emek verdim. Farklı ne yapabiliriz? Ne üretirsek nasıl satar, ne yapabiliriz diye düşünürken e, babam da benim çok muazzam bir dokuma ustasıydı. Babaannem e, Buldan'da tekti. Çünkü tek olma nedeni tahar atma sistemini çok iyi bilen bir kişiydi. Ben nineme ip verirdim, küçüktüm. O beni bir yerde avutma diyelim, aldatır, oğlum bak şunu bitirelim işte ondan sonra gezmeye götüreceğiz falan. İpi verir misin falan derken biz ipi verirken verirken sonundan hocam şey oldum ben. Yani o işin üzerine olmaya başladım.
Tabii az dokuduğumuz zaman da çok dokunmamız lazım. Yani para kazanması için, ailemizin e, mutfağına bir şeylerin girmesi için çalışmamız gerekiyor. Annem derdi ki, oğlum ya dokuyacaksın ya okuyacaksın. Okuman lazım derdi. Öğretmen oldum yani, okudum, öğretmen oldum ama ben doğuştan itibaren diyem bu yaşımı geldim. Şu an yetmiş beş yaşındayım. Halen dokumaya devam ediyorum. Yani durmak yok. Yani yeni araştırmalar içerisindeyim. Ne yapabiliriz? Neler olabilir gibisiyle. Çünkü biraz da benim konumum şöyle oldu. Öğretmen oldum. Öğretmenlikten sonra on altı yılımı bitirdim. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü yaptım. Çok değişik kurslar açtım. Bu kursların içerisinde en son dokumu da başlamıştı. Şimdi masır dokumu yapmanız için, kumaş üretmeniz için çözgü ipi vardır. E, bu tezgaha gerdiğinizde bunun dikey ve yataydır. Bizim çözgü ipleri dikey geliyor. Yan iplerde e, atkı ipi dediğimiz ip, mekik içerisini konan masıra vardır. Masıranın üzerine ip sarmamız lazım. İşte masır çıraklı dedim o yani. Çırak olarak başka yere gitmiyorsunuz ama evinizin içinde bir çıraksınız. Ama tabii bu işi gelir amacıyla yapan, sadece masır sarıp gelirini temin eden insanlar da vardı ama benimki öyle değil. Ben o evin içinde büyüdüğüm için babalarımız dokumu yaparken biz de onların dokumada kullandıkları masırayı sarmamız lazımdı. Evet. Oradan başladı yani. Teknoloji yok o zaman için. Ee, çözgü ipini biz tirkeş deriz veya topaç iplik deriz. Topaç üzerine e, çiviler çakılır duvarlara. Duvardan duvara ipler gelir gider uzadıya bittiğinde oradan çıkarılır, ya topaç yapılır veya küçük küçük ağaçlar çubukların üzerine dolanır bunlar. Bu çözgüdür. Tabii küçüklükte bu çözgüyü yapabilecek güçlü değilsin yalnız, onu söyleyeyim. Babanız veya amcanız, abiniz, ablanız yaparken bu çözgü ipler vardır. altmış tane, yüz tane, iki yüz tane. Çözgü ipini onlar çekerken içinde bazılar kopar, çalışmaz. Ona babanız der ki oğlum şuraya otur bakayım. Şu karşıda ip koptuğu zaman, durduğu zaman sen bana dur de, ben durayım der. O Çözerken ip kopar bazen. Dur deriz biz, o durur. Çözgünün bu sefer babamızın eliyle götürdüğü ipin biz tutarız. O şöyle tut oğlum, sağlam tut, sakın bu tarafı bırakma, şurayı gerdir falan der. Onu gerdiririz, o şekilde tutarız. Dokumu da beş altı yaşlarına geldiğin zaman çok çok dokuyamazsın ama altı yedi sekiz yaşına geldiğin zaman artık dokumaya başlıyorsun. E, mecbursun. O evin hem çırağı hem kalfasısın. Kalfa diyelim yani biz onu, kalfalık dönemi. E, bir şeyler yaparsın. Birazcık kötü olmuştur. O kötü olanı anneniz, babanız, abiniz uyarır. Oğlum bak şurasında hata yapmışsın. Şu şekil bas ayağını veya ipi buradan böyle tak derler, uyarırlar derken e, dokumayı başlıyorsunuz tabii. Atma şu şekil olur. İplerimizi çözgüden aldığımız takdirde gücülerden geçer. Bir de gücünün dışını taraktan geçer yani. Bu gücülerden iplerin geçirilişini biz tahar deriz. İki çerçeveli ise bizim tezgahımız, bir iki tanesini birbirinden bir öbüründen, birbirinden bir öbüründen alarak sıralama yapmış oluyoruz ipte. Sonra ikişer ikişer bu şeyden geçiririz, taraktan. Bazen bunu tek de geçirebiliriz, bazen iki de geçirebiliriz, üç de geçiririz. Yani onun sayısı şey değil. Taharlı mı dediğim bu. Versiyonlar da var. Örneğin benim şu an dokuduğum tezgahtaki, siz de görmüş olsanız dersiniz ki bu jagar mı nedir bu? Yani e, jagar gibi desen çıkartırız. Ama ondaki tahar sistemi de çok farklı. Örneğin bir iki bir iki bir iki, üç iki üç iki üç iki, üç dört üç dört, bir dört bir dört diye giden tahar sistemler vardır. Çok bu taharda belki de binlerce çeşidi var. Bu taharlardan attığınız takdirde sizin planladığınız desen hangisi ise o deseni verir. Tabi atmış olduğum o taharlıda bazen tek tip desen çıkar. Bazen de üç tane, dört tane, beş tane desen çıkabilir yani. Şimdi bizim kullandığımız ip, çözgü ipi yapacağımız ipin biz önce dayanıklığına bakarız. Elimize alırız bir ip, şöyle hafif gerginlik veririz. İp koparsa, sürekli kopuyorsa bundan çözgü ipi olmaz.
Dokumanın çok usulleri var. Şimdi e, dokumada bir düzen dediğimiz e, düzenin kurulması lazım. O düzen tam olmazsa bizim tezgahımızda ağızlık açması çok az işe. Bu sefer mekik sürtünmesi çok olur. Mekik sürtünmesi çok olduğu zaman iplerimiz bizim çürür, erir. Pamuklanır, tüylenir. Çok açarsa da, çok açtığı takdirde hatamız şu olur, kumaşta yarılmalar olur atkıda. Onun için onu e, öyle bir ayar yapmamız lazım ki ayağımızı bastığımız zaman ip açıldığında, ağızlık açıldığında belli bir mesafede kalması lazım. Onun için biz mırık denen o alete e, çapını kendimiz göre ayarlarız, onu dengede tutarız. Veya çok açıyorsa ayaklığın altına başka bir parça konur, fazla basmamsını engellemiş olur. Yani belli bir miktara varır, dayanır, orada açılması önlenmiş olur. Dokuma her zaman aynıdır yani. Amerika'ya gitseniz de, Pakistan'a gitseniz de dokuma, dokum tezgahları birbirini benzer. Yani tamam çok farklıdır, biri çok büyüktür, biri küçüktür ama yaptığı iş neticesinde hep aynıdır. Dokumu dokumadır yani. Dokum tezgahlarında. Tabii bu dokumayı yaparken teknikleri var dedik az önce ağızlık kısmından anlattım. Yapacağımız eski tip dokumacılık ile yeni tip dokumacılık arasında uçurum derecede bir Everest Dağı kadar bir fark var. Neden bu kadar fark var derseniz, şimdi ipler hazır boyalı geliyor, hazır katlanmış geliyor. Yani her şey hazır yani. Şu an ben ip almaya gittiğimde ipler haşıllısı da var, iki katlısı da var. Efendim her tür ip var. Eskiden biz ipler aldığımızda ipler paket halinde olurdu. Dört küp şeklinde, içerisinde kırk tane çile olur. O kırk çile ile bunlar önce yıkanır, havuzlarda bekletilir, haşıl sökücü maddeler atılır içerisine. Çiğnendiğinde çizmeyle çizme giyeriz ayaklarımız ıslanmasın diye. Sarımsı bir suyu çıkar bu pamuğun, yani pamuk ipinin. Bizdeki buldan da kullandığımız ipler bizim işlem görmüş iplik değil yani. Pamuk tarladan alınmış, ip yapılmış. Biz o iple bu işi yapmamız için mutlaka bu işlemi yap yapıyorduk yani. O suyunu akıtıyorduk. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Kök boya. Kök boyamızı yaparız. Kök boyamızı yaptıktan sonra bunlar kurutulur.
Kışın ip kurutmak çok zordur. Sobalı evlerimizdir bizim. Bizim evlerimiz sobalıydı. Sobalı evlerimizin sırıklar vardır, uzun uzun iplerimizi onları takarız. Oraya astığımızda ipin kurumasını o şekilde yapardık. Çünkü o zaman için her hafta bizim Buldan'ın pazarı perşembedir. Perşembe günü ipler alınır. Mahalle arasında çeşmenin olduğu yerlerde o ipler boyanır, çiğnenir. Aynı anda dört beş kişi yapacaksa, boyayacaksa kim önce geldiyse onun yapılır, bitirirler. İmece usulü. Ondan sonra gelen sıradaki kimse onunkini yaparlar. Hep abilerimiz, ablalarımız bu şekilde yardımla bu durumlara geldik yani. Şimdi ninelerimiz bunu kirmanda bükerlerken ipi, ip eğirlerken yani fazla bükmüşler yani zamanında. Hani ayarını tam bilememişler. Dolayısıyla çok bükülen ipte kopma olayı az olur. Dayanıklılık kazanır yani ip. Ve o zaman için bürümcük denen, buldan bürümcük denen kumaş elde edilmiş yani. Bilinçli olmadan buldan bürümcüğü elde edilmiş. Padişahlar zamanında bizim Buldan'ı padişahlar bakmışlar ki Buldan'ın geçim kaynağı hakikaten dokumacılık. Çünkü bizde düz arazi yok. Arazilerimiz dağlık. Yani sırtta e, dokumacılık yaptıkları için demişler ki padişah bakıyor hakikaten Buldan'da bu dokumacılık var. E, iki bin beş yüz tane tezgah gönderiyor Sarayköy'le bizim Buldan'a. Bu dokumaları yapın diye. Sarayların içerisinde kullanılan perdeliğinden tutun, hanımların, kızların, kralın, kraliçenin giysileri Buldan'da dokunmaya başlıyor. Tabi burada Buldan'da dokunurken altını kumaşlar da dokunmuş. Ama altın malzemesi kullanmamışlar. Altın malzemesi bizde çok pahalı. Altını rengi elde etmek için de kahverengiyle siyah rengi, sarıyla siyah rengi birleştirerek altınımsı bir renk elde ederek dokunmuş. Genç Osman'ın gömleği olsun, Yıldırım Beyazıt'ın gelinliği ve kralların, padişahların tümünün, ailelerin e, giysileri bizim Buldan'dan yapılmış efendim. Buldan'da dokunmuş. Kot dokudum el dokumasında. Kot dokunur mu? El tezgahına inanamadılar Amerikalılar. Görmek istediler. Onlarla birlikte tezgah başına gittik. Tezgahı gördüler, şaştılar. Ve Fransa ve İngiltere Cumhurbaşkanı Başbakanlarının e, kot kumaşları benim el dokuması olarak gitti efendim.
Şöyle diyeyim, şimdi yurt dışında bizim göndermediğimiz ülke yok desem yanlış olur yani. Her ülkeyi gönderiyoruz yani. Afrika'sına kadar gönderiyoruz. Şöyle, Amerika son zamanda peştemal almaya başladı. Biliyorsunuz bizim peştemallarımız hem parayı amaçlıdır, hem havlu yerini korunma amaçlıdır. Plajda da kullanılır, banyonuzda banyo havlusu olarak kullanılır. Dolayısıyla Amerika'yı inceledim. Amerika'da bu işin iki yıl öncesine kadar yüzde on beşlik kısmı kullanıyormuşmuş bu e, peştemala. Peştemal piyasasına girdiğimizde tabii çeşitli ülkelere bu sergi ve festival nedeniyle, fuar nedeniyle davet ettiklerinde katılıyorum ben. Katıldığımızda bir ben katılmıyorum tabii, benim gibi bir sürü kişiler var katılan. Orada görenler almaya başlıyor. Kimisi bunu boyun bağı olarak kullanıyor. Kimisi omuz atkısı olarak hani soğuktan sıcaktan korunmak amaçlı alıyor. Biz de diyoruz ki bu banyoda da kullanılır deyince şimdi Amerika muazzam bir şekilde tır tır bu peştemallardan alıyor efendim. Umman'a da gittim. Umman'da zengin bir ülke olduğu için evet tekstil okulunda bölüm açmışlar ama tam yürümüyor. Çünkü tam yürümeme nedeni de oradaki vatandaş zengin. Yani hazır alır geçerim diyor. Yani ben bunu öğrensem ne olur, öğrenmesem ne olur. Tabii öğretici çok önemli. Öğretmek, e, öğretmenin bir kere o konuda çok bilgili olması lazım. Tezgahtan anlaması lazım, ipten anlaması lazım. Sorduğun zaman tam bilgisi yok. Dolayısıyla biz orada da konferansım verdim, hatta fotoğraflarım da vardır. Orada anlattığımızda biz gibi insanlar istiyorlar yani gelin hani bizi yardımcı olun dercesine. Fransa'ya gittim beş defa daha, beş altı defa da davet ediyorlar. Avusturya'ya gittim, Almanya'ya gittim. Macaristan bunların içinde en aktif olanı tekstil dalında. Çünkü el dokuması yapan bayanlar çok orada. Bayan erkek el dokumasından geçimini temin edenler var. Ama benim makinemde ben ayağımla desenler veriyorum. Çok seri, yani bir yerde bilgisayar havasını çalışıyor ayaklarım. Onlar biraz elle desen vermeye çalıştıkları için Onlarınki biraz daha zor. Hatta Kültür Bakanları benim e, gördü, izledi. Tüm Macaristan ne kadar dokumacı varsa toplattırdı onları araçla. Gelin bakın bu beyefendi görün. Yani bunun yaptığından hani siz de bir şeyler öğrenin diye. Bu yıl da gittim işte üç ay önce oradaydım. Herhalde tekrar çağırırlar yani. Kültür alışverişi yapmış oluyoruz yani orada. Evet, benim mesleğimi o görmüş oluyor. Ben de onların yaptıklarını görmüş oluyorum. Onlar benden bir şey kaparsa kapabiliyorlar. Biz de onlardan kapabilirsek kapıyoruz. Kapmak istediklerimiz de var. Onların da bizden daha fazla kapmak istedikleri var yani. O şekilde devam ediyor efendim. Dokumu dünyada bitmez. Çünkü insanların giyime, kuşama, perdeliğe, efendim söyleyeyim tabana, tavana, her yere kullanılabilecek malzeme hep dokuma ürünleridir. O dokumu bitmiyor. Biten nedir efendim? Biten el sanatları bitiyor. El dokumacılığı bitiyor. Şimdi bizim Buldan'da aşağı yukarı iki bin beş yüz aile dokumayla geçimini temin ediyordu. iki bin beş yüz aile diyorum. Bakın iki bin beş yüzü üç kişiyle iki kişiyle çarptığın zaman çalışan sayısı işe çıkıyor. beş bin, on bin çıkıyor. On binlerce tezgahtan şu an on tane kalmadı Buldan'da.
Buldan Bezi dokuma ustası Sayın Selahattin Kaçanoğlu geliyor. Alkışlarınızla buyursunlar Sayın Kaçanoğlu. Evet, Buldan Bezi dokuma ustamız Sayın Selahattin Kaçanoğlu da Yaşayan İnsan Hazineleri ödülüne layık görüldü. Kendilerini huzurlarınızda tebrik ediyoruz. Sizleri de misafir etmeye devam ediyoruz.
UNESCO'dan bu ödülü alayım diye çalışmadım. Ben kendim için çalıştım. Çalıştım. Tabii benim bu çalışmam Kültür Bakanlığı tarafından da görüldü. Diğer kişiler tarafından da görüldü. En sonunda dediler ki hocam seni biz üç hafta öncesi, yani verilmezden üç hafta öncesi telefon ettiler. Böyle böyle ödülü hak kazandınız. Ankara'ya şu tarihte gelir misiniz? Hani biz sizi burada ağırlamak istiyoruz diye. Gittik o ödülümüzü aldık yani efendim. Kendilerine teşekkür ediyoruz tabii seçen kişileri de. Olgunlaşmadaki çalışan elemanların çok muazzam kaliteli kişiler olması, artı yaptıkları işte birinci sınıf, birinci zirvede, yani Everest'in tepesinde diyebiliriz yani biz buna.